Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir yıl geçici ihraç edilen ve 13 Haziran'da tekrar partiye geri dönen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, 3 Temmuz'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne Değişim ve Adalet Yürüyüşü başlattı. 10 günlük sürede Bolu'dan Ankara'ya ulaşan Özcan, Genel Merkez'in önünde yaptığı açıklamasının ardından Bolu'ya geri döndü.
Çöpten çıkarttı Kemal Kılıçdaroğlu.
Basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Bolu İl Başkanı Ersan Türkoğlu ise genel merkez önünde Tanju Özcan ile birlikte slogan atan bazı partililerin görüntü kayıtlarının ve şikayet dilekçelerinin Cumhuriyet Halk Partisi Bolu İl Başkanlığı'na ulaştığını belirtti. Türkoğlu, Tanju Özcan'ın yürüyüşüne destek verenlerin partiden ihraç edilmesi söylemlerine yanıt verdi.
Şimdi arkadaşlar, bizim disiplin kurulumuz iki şekilde çalışır. Birincisi il yönetimi ya da genel merkezde düşünürsek Merkez Yönetim Kurulu disipline verilecek parti üyelerinin herhangi bir tavrını, hareketini, yanlışını görürse gerekçeli kararıyla beraber evraklarını hazırlar, sevkini yapar. İkincisi de birileri partinin tüzüğüne aykırı herhangi bir hareket, tavır görürse onunla ilgili disiplin kuruluna vermeye yetkili olan kurula, yani il yönetim kuruluna ya da merkez yönetim kuruluna dilekçe verir, gerekçelerini verir. İl yönetim kurulu gerekçeleri görüşür, verilecek kişiyi davet eder, dinler. Eğer verileceği yönünde bir kanaat oluşursa İl Disiplin Kurulu'na sevk edilir.
Bazı partililerin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi önünde parti tüzüğüne aykırı davranış ve sloganlarının görüntü kayıtlarıyla birlikte kendisine ulaştığını ifade etti.
Yani şu ana kadar gelen bazı dilekçeler var ama buna İl Yönetim Kurulu karar verecek. Şu an bu konuyla alakalı yapılmış bir toplantı yok. Bu hafta içi ya da önümüzdeki hafta içi yapılabilir. Bunu toplantı yapıldığı zaman gelen dilekçelere göre değerlendireceğiz. Yürüyüş ile ilgili değil, yürüyüşte atılan partinin genel merkezinin önünde atılan sloganlarla ilgili, atılan kişilerin görüntüleriyle ilgili görüntü kayıtları ve dilekçeler ulaştırıldı.